Daha önce hatırlayacaksınız İmza Kızın adlı bir kitap yayınlanmıştı. Yüzden fazla isim burada babalarına e, mektup yazmışlardı. Duygusal mektuplar vardı. Çoğu duygusaldı. Şimdi de İmza Karın diye aynı ekip bir kitap çıkardı ve yine çok e, önemli isimler var burada da. E, eşlerine, kaybettikleri eşlerine, mesela Cemre Birand bunlardan biri, Mehmet Ali Birand da yazdı o da. Ee, gelecekte hiç evlenmemiş ama gelecekte olan eşine, gelecekte olmasını planladığı eşine ve aradığı eşine yazanlar da var, bekar olanlar da var. Kitabın e, tüm geliri sevgili seyirciler kadınlara bağışlanacak. E, Sınır Tanımayan Ebeveynler Topluluğu Derneği'ne bağışlanacak, kadınlar için kullanılacak ve kitabın adı e, İmza Karın.
Meğerse kansermişsin.
Kimi sevgilisine, kimi kaybettiği kocasına, kimi de henüz tanışmadığı ruh eşine yazdı mektubunu.
Güçlüydün.
Hayatlarında iz bırakan erkeklere seslendiler.
Seninle hayatımı anlamlandırdım.
Kırgınlıklar, özlemler, yaşanmışlıklar ve bir daha yaşanamayacaklar. Kadınların kalemlerinden oluk oluk aktı. Banu Tozluyurt'un İmza Karın adlı kitabında toplandı.
Çok sevecendi, çok. Onu çok özlüyorum.
Kitapta Cemre Birand, Lale Manço, Berna Laçin, Deniz Uğur gibi isimlerin mektupları da yer alıyor.
Aydınlıklar içinde yat, seni seviyorum ve hep seveceğim.
Kitaptan elde edilen gelir yine kadınlar için çalışan Sınır Tanımayan Ebeveynler Topluluğu Derneği'ne bağışlanacak.